Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hepinizi Cumhuriyet Halk Partisi grubunda görmekten son derece mutluyum. Ama burada değil, aynı heyecanı alana da taşıyacaksınız. Alanda heyecan var. Bekliyor vatandaşlarımız. Bekliyor, sizleri bekliyor. Birimiz iki olacağız, ikimiz dört olacağız, dördümüz altı olacağız, onumuz 20 olacağız, binimiz binlerce olacağız. Bu ülkenin geleceğini inşa edeceğiz. Bu ülkede demokrasiyi inşa edeceğiz. Bu ülkede birlikte yaşamayı hayata geçireceğiz. Ve biz bunların hepsini yapmaya kararlıyız. Hiç kimsenin kimliğini siyasete malzeme etmeyeceğiz. Hiç kimsenin inancını siyasete malzeme etmeyeceğiz. Hiç kimsenin yaşam tarzını siyasete malzeme etmeyeceğiz. İnsana insan olarak bakacağız. Allah'ın yarattığı en değerli varlık olarak bakacağız ve ona hizmet etmekten onur duyacağız, gurur duyacağız. Evet arkadaşlar, diyabet, bir diyabeti, daha doğrusu şöyle ifade edeyim. Şeker hastalarının, diyabet 1 hastalarının yakınları ve kendileri buradalar. Büyük sıkıntı çekiyorlar. Günde 3 kez, 4 kez parmaktan kan almak, günde 3-4 kez iğne yapmak elbette ki ciddi bir sorun. Özellikle çocuklar için, küçük çocuklarımız, evlatlarımız için bir sorun. Onlara gerekli sensörleri geri ödeme listesini alıp onlara daha konforlu bir hayat sunma garantisini iktidarımızda veriyorum. Bir tarafa yazın. Hiçbir evladımız acı çekmeyecek. Hiçbir anne baba evladı acı çekerken yüreği yanmayacak. Onlara her türlü imkanı sağlayacağız. Bir yere yatsınlar. İktidarımızda ne oldu diye soracaklar. Hiç endişe etmesinler. Sormadan biz bunu yapacağız. Onlar sormadan hayata geçireceğiz. Efendim geçen hafta Konya'daydık. Çiftçi arkadaşlarımızla, kanaat önderlerimizle geniş bir kitleyle beraber olduk. Gençlerle beraber olduk, kadınlarla beraber olduk. Onların dertlerini dinledik. Şanlıurfa'da verdiğim sözü, Van'da verdiğim sözü hatırlattılar. Dediler ki çiftçiler, ya acaba Konya'da da çiftçiye elektriği ücretsiz verecek misiniz? Bunun sözünü sizden alabilir miyiz diye. Hiç meraklanmayın dedim. Konya'da da vereceğiz. Şanlıurfa'da da, Diyarbakır'da da, Adana'da da, Mersin'de de, Şanlıurfa'da da her yerde çiftçiye elektriği ücretsiz vereceğiz. Hiç kimse endişe etmesin.
Ve onlara bunun nasıl yapılacağını da anlattım. Allah'ın güneşi bedava. Güneş enerjisi santralleri kuracaksınız. Petrol yok, kömür yok, doğalgaz yok, güneş var, o da bedava. Kuracaksınız, kooperatif şeklinde örgütleneceksiniz. Elektriğinizi, kooperatif elektriğinizi size bedava, bedava verecek. Artan elektriği de satacaksınız. Ayrıca gelir elde edeceksiniz. Bunun sözünü verdim. Bu sözü bir de Ankara'dan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden, Cumhuriyet Halk Partisi grubundan bütün çiftçilerimize veriyorum. Sadat'ı sordular. Biraz böyle endişeyle acaba seçim güvenliği olur mu? Onlara da söz verdim. Biz hayatta olduğumuz sürece, son Cumhuriyet Halk Partili hayatta olduğu sürece, ayakta olduğu sürece, mücadele ettiği sürece Sadat ve benzerlerinden asla çekinmeyin, asla korkmayın. Çünkü biz Kuvayi Milliyeciyiz. Milliyetçi arkadaşlarıma da seslendim. Milliyetçi arkadaşlarıma da, ülkücü kardeşlerime de seslendim. Sizin patronunuzun, geçmişte patronunuzun desteklediği iktidar, yani Cumhur İttifakı, ben bayrağı kaldıracağım diyen, Türk bayrağını kaldıracağım, yerine başka bayrak koyacağım diyen adam onların yanında. Biz karşısındayız. Ben Türkçeyi kaldıracağım, Arapçayı getireceğim diyen adam onların yanında. Biz Türkçemizi kendi bayrağımız yapacağız. Onlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kaldıracağım, yerine Asrika kuracağım, yeni bir devlet kuracağım diyorlar. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni sonuna kadar savunacağız ve görkemli, itibarlı bir devlet yapacağız diyorum ve diyeceğim. Ve onlara da söyledim. Bunları söyleyen adam devletin en mahrem bilgilerinin tartışıldığı bir ortamda MİT müsteşarının yanında oturuyor. Erdoğan'ın danışmanı olarak oturuyor. Bunları söyleyen adamın o masada ne işi var? Benim onunla bir işim yok demişti. Onu tanımıyorum demişti. Masadaki fotoğrafını yayınladım. Erdoğan başta, beyefendi de oturuyor. Sırasını da söyledim. Onu o toplantılara davet eden adamdan bu ülkeye bir fayda gelmez. Bir daha söylüyorum. O kişileri o masaya oturtup devletin sırlarını paylaşan adamdan bu ülkeye hiçbir fayda gelmez. Zarar dışında hiçbir fayda gelmez. Bunların tamamını bitireceğiz.
Efendim arkadaşlarımız Kayseri'ye gittiler. 700 kişi partimize geldi ve üye oldu. Bunların içinde değişik partilerde olan kardeşlerimiz de vardı. Ve şunu söyledim. Artık hiçbir yer kale değildir. Her yerde, her ortamda Cumhuriyet Halk Partisi vardır. Göreceksiniz Kayseri'de de olacak, Konya'da da olacak, 81 ilde de olacak. 81 ildeki bütün vatandaşlarımızla kucaklaşacağız. Onlar gidemiyorlar, biz gidiyoruz. Onlar kırsala dahi çıkamıyorlar, biz çıkıyoruz. Esnafa gidemiyorlar, çiftçiye gidemiyorlar, emekliye gidemiyorlar. Pazara gidemiyorlar ama biz gidiyoruz. Ve biz şunu söylüyoruz. Biz bu ülkede var olan bütün sorunları çözmeye talibiz. Biz zenginleşmek için, köşeyi dönmek için iktidar istemiyoruz. Bunların yaptığı gibi. Biz bu millete hizmet etmek için, bu milletin hizmetkarı olmak için biz iktidar istiyoruz diyorum. Ve Kayseri'de güzel bir görsel şölen vardı. Erciyes Üniversitesi'nin bahar şenliği vardı. Binlerce öğrencinin söylediği İzmir Marşı vardı. İzlerken gözüm yaşardı. Ve o evlatlarımızın bu ülkeye umudu nasıl büyüttüklerini gösterdi bize. Beraber yaşamanın, birlikte yaşamanın, tarihimize sahip çıkmanın önemini bize anlattılar. O şenliğe katılıp İzmir Marşı'nı okuyan bütün Kayserili gençlerin, orada yaşayan bütün gençlerin tek tek alınlarından öpüyorum. Siz iyi ki varsınız. İyi ki varsınız siz. Ve onlar, emin olun, onlar Türkiye Cumhuriyeti'ni büyütecek olanlardır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne itibar kazandıracak olanlardır. Onlar hepimize, yaşlımıza, gencimize umut olanlardır. Ve biz onların her türlü hakkını ve hukukunu koruyacağız. Şenlik mi yapacaklar? Şenlik yapsınlar. O gençlere yine sesleniyorum. İktidar değiştiğinde acaba tweet atarsam başım belaya girer mi diye sakın düşünmeyin. Bizim iktidarımızla rahatlıkla bizi eleştirebileceksiniz. Bizim iktidarımızla bizi eleştirdiniz diye sabahın altısında kapınız asla çalınmayacak. Ve asla gözaltına alınmayacaksınız. Düşüncelerini her gencimiz özgürce ifade edecek. Bunun da sizlere sözünü veriyorum.
Efendim Aydın'dan çiftçi kardeşlerim buradalar. Evet, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Jeotermalin ne olduğunu biliyorum. Sularınızın, havanızın kirlendiğini biliyorum. Emin olun bütün bu sorunlarla ilgili hepsini çözeceğim. Hepsini çözeceğim. Yalnız bize katılacaksınız. Bize katılacaksınız. Kadınıyla erkeğiyle, yaşlısıyla genciyle bize katılacaksınız. Biz bir nehir olup okyanusa, yani Türkiye'ye akacağız. Beraber akacağız. Bu ülkeye kim çalışıyorsa, bu ülkeye kim hizmet veriyorsa onun yanında olacağız. Dolayısıyla bize katılın, beraber beraber havamızı, suyumuzu ve toprağımızı koruyalım. Beraber yapacağız biz bunu. Efendim.